Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Fanuc tezgahlarında ana program içinde alt program kullanmayı ve parametresini açmayı kısaca anlatmaya çalışacağım. Öncelikle sistem tuşuna basıyoruz ve buraya 6005 yazıyoruz. 6005 yani ana program içinde alt programı kullanabilmek için 6005 nolu parametreyi açmamız gerekiyor. Ve burada ara diyoruz. Parametre numarasını ara dedikten sonra 6005 nolu parametre geliyor. Burada 6005 nolu parametrenin son biti 0 ise bunu 1 yapıyoruz. Ben daha önce açmıştım. Bunu 1 yaptım ve artık ana program içinde alt program kullanabiliyorum. Bunu nasıl açacağız? Öncelikle MDI'ye programı, tezgahı ilk önce MDI'ye alıyoruz. MDI'ye aldıktan sonra offset tuşuna basıyoruz. Offset setting yani ayarlar kısmından parametreleri 0 olanı 1 yapıyoruz. 1 yazıp input'a basıyoruz ve parametremiz aktif hale geliyor. Daha sonra tekrardan sistem tuşuna basıp 6005 yazıp parametreyi ara dediğimiz zaman burada 6005 nolu parametrenin son bitini 1 yapıp 1 yazıp input'a basıyoruz. Daha sonra tezgahımızı kapatıyoruz. Tezgahımızı açtıktan sonra yapmamız gereken sadece tezgahımızı MDI tuşundayken offset'ten parametremizi kapatmak olacak. İşlem bu kadar. Bundan sonra M98Q1 dediğimiz zaman ana program içinde alt program kullanıyoruz. Buradaki Q1'in anlamı buradaki N1. Yani M98Q1 dediğimiz zaman buraya atlıyor ve buradaki satırları okuyor. M99'u gördüğü zaman burada verdiğimiz tekrar sayısı kadar N1'in içindeki programı tekrar sayısını yapıyor. Program içinde istediğimiz kadar alt program kullanabiliriz. Q1 N1'i temsil eder. Q2, burada Q2 var. Q2 N2'yi temsil ediyor. Yani burada Q koduna kaç yazarsak N koduna da aynı değerleri girmemiz gerekiyor. Bu sayede ana program içinde alt programı rahatlıkla kullanabiliyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.